Zamanın ötesinden bir ses. Tonyukuk, Orta Asya'nın bilge veziri. Liderliğiyle milletini dirilten, bilgeliğiyle geleceği şekillendiren bir efsane. Şimdi onun hikayesini ve öğütlerini dinlemeye hazır olun. Ben Tonyukuk. Göktürk Devleti'nin veziri, bilge ve savaşçı bir liderim. Türk milletinin bağımsızlığı için savaşan, halkını refaha ulaştırmak için düşünen bir yol göstericiyim. Ey bugünün Türkleri, geçmişte yaşanan acılardan ve zaferlerden ders alın. Birlik olun, çünkü bölünmüşlük zayıflıktır. Düşmanın tatlı sözlerine aldanmayın. Bağımsızlığınızdan asla ödün vermeyin. Yurt sevgisini her şeyin üstünde tutun ve topraklarınızın kıymetini bilin. Geçmişinizi öğrenin, atalarınızın izinden gidin ama geleceği de düşünerek hareket edin. Göçebe ruhunuzu kaybetmeyin, özgürlüğünüzün ve cesaretinizin temelidir. Ve unutmayın, en büyük gücünüz birliğiniz, en büyük zenginliğiniz diliniz ve kültürünüzdür. Videonun tamamı YouTube kanalımda.